iki yüz otuz üç yılında Karadeniz'in kuzeyinde dünyaya gelmiş bir Kıpçak Türküyüm. Küçüklüğümde Moğollar tarafından Kıpçak steplerinde yakalanarak Bizans tüccarlarına köle olarak satıldım ve Kahire'ye getirilip burada Eyyubilerin ordusuna alındım. Zekam ve yeteneğimle kısa sürede yükseldim ve devlet mevkilerinde önemli yerlere geldim. Ayn Calut Muharebesi'nde Moğollarla çarpışan Memlük ordusunun komutanı olarak savaştan zaferle ayrıldım. Kazanmam halinde bana Halep valiliğini vaat eden Sultan Kutuz bana vaat ettiği Halep valiliğini vermedi. Bunun üzerine bir av sırasında Memlük Devleti'nin üçüncü sultanı olan Seyfeddin Kutuz Bey'i öldürttüm. Sultan ölürken beni hükümdar ilan etti. on yedi yıllık hükümdarlığım boyunca Memlük Sultanlığı en kudretli dönemini yaşadı. Devletimin adına Devlet İt Türki, yani Türk Devleti adını ekledim. Ben kim miyim? Memlük Devleti'nin dördüncü sultanı olan Sultan Baybars.